Herkese selam. Muhteşem bir gökyüzü, yine harika bir ortam. Hava güzel, artık yaz geldi. Moraller düzgün, yüzler gülüyor. Bir de şu kapanma olmasa, değil mi? Bugün 10 kilometrelik koşumu tamamladım. 15 çıkardı çok rahat. Diz kapağım düzelmeye başlıyor. Şöyle göstereyim. Bugünün özeti bu. 10 kilometre 762 kalori 5.47 pace yapmışız. Evet. Dizimdeki ağrı yavaş yavaş düzelmeye başlıyor. O yüzden bu hafta kendimi zorlamayacağım. Onlarla tamamlayacağım. Eğer kendimi iyi hissedersem pazartesi itibaren koşu boyunu uzatmak gibi bir niyetim var. Zaten önümüzdeki hafta Ramazan'da bitecek Allah nasip ederse. Ramazan bayramında yapabilirsek uzun koşu yapacağız. Hatta belki Ramazan'ın ilk günü bile deneyebilirim yani. Bakacağız, bilmiyorum. Evet, velhasıl bugün size ne söyleyeceğim? Hangi suplementleri kullanmalıyız ve suplementler ne işe yarar? Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer beni seyrediyorsanız şu an bildiğiniz her şeyi unutun derim. Yani ne varsa aklınızda bildiğinizi sandığınız her şeyi unutun. Ve kullandığınız her bir suplementi bırakın. Hiçbir suplement kullanmayın. Tamam mı? Hiçbir suplement. Peki neden? Ya şimdi biz sporu yaparken önce kendi sınırlarımızı bilmemiz lazım. Doğal sınırlarımızı. Yani biz nereye kadar esneyebiliyoruz, nereye kadar koşabiliyoruz, nereye kadar ağırlık kaldırabiliyoruz, ne kadar şınavı desteksiz yapabiliyoruz filan gibi. Artık hangi sporla uğraşıyorsan onun bir üst sınırı, bir böyle yapamadığın noktası var, tamam mı? Onu böyle belirlemek için. Suplementleri kullanmıyoruz. Peki suplement yerine bizim ihtiyacımız olan şey ne? İki tane şey var. Birincisi bol oksijen, ikincisi bol su. Çıkıyorsun böyle sokağa. Nerede oturuyorsan artık. Akciğerlerini doldurasıya kadar derin bir nefes çekip suyunu içip, tabi Ramazan dolayısıyla oruç olmayanlar için konuşuyorum. Normalde suyu düzenli içmek lazım. Sporunu yapacaksın. Vücut bütün toksinlerini atacak. Yani şimdi şöyle, biz supplementlere güvenerek efendim koşuyoruz, efendim ağırlık kaldırıyoruz. Ne bileyim bilmem bir şey. Genelde vücut geliştirme sporu yapanlar için daha çok kullanılan şeyler suplementler. Fakat şöyle düşündüğünüzde efendim neymiş? Kas yapacağım, protein tozu kullanayım. Yağ yakacağım, L-karnitin kullanayım. Ya arkadaşım sen önce Kendi vücudunun sınırını bir belirle. Vücudunun sınırlarını zorla. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi 10 kilometre koşuyoruz değil mi? 10 kilometre koşarken zorlanıyoruz. Bu bir gerçek. Tabi burada idman eksiği var, Ramazan var, bilmem şu var, bu var. Ben ne dedim? Bu yıl içerisinde bu koşuları öyle bir noktaya getireceğiz ki 42 kilometre maratonu koşmak bizim için işte çıktım bir pazar günü ya da cumartesi günü çerezden bir şey. Bugün işte şuraları göreceğim. 42 kilometre gezeceğim. Arabaya atladım 42 kilometre gezdim geldim gibi bir şey olacak. Şöyle söyleyeyim. Koşuyu düzenli yapan burada tanıdığım insanlar var. Geçen işte bunlardan bir iki tanesini gösterdim size. Süleyman Hoca ile Recep Hoca. Biri zaten milli atlet. Ona diyecek bir şey yok. Ya 2,5 saatte bitirir o maratonu. Onda sıkıntı yok. Fakat Recep Hoca 3.20'de falan bitiriyor. Koca maratonu neyle bitiriyor biliyor musun? Yani maraton işte maraton söz konusu olduğu zaman ay ben işte efendim jel mi alayım? Efendim maratondan önce Red Bull mu içeyim? L-karnitin mi alayım? Efendim BCA mı basayım? Ya ne yapayım? Falan gibi şeyler. Arkadaşlar ben bunlara şahit oldum. Ben İzmir Maratonu'na gittim. Ben koşamadım. Ben bu suplementlerin kurbanı oldum. Yanlış kullandım ya da fark etmez. Yani gerek yok. Gereksiz. Niye diyeceksin? Şimdi bu adamlar maratonu koştular. Birisi Ayhan abi, birisi Recep abi. Ceplerinde sadece abartmıyorum vişne kurusu vardı. Bir avuç vişne kurusuyla onu da 20. 25. kilometreden sonra yemeye başladılar. Kan şekeri çok düşmesin diye. Sabah kahvaltıda da iki dilim ekmekle bir kahve içtiler. Yani öyle söyleyeyim, öyle şey yaptılar. Peki bu adamlar bu işi nasıl yaptılar? Düzenli koştular. Her gün yaptıkları koşu boyunu uzattılar. Tamam mı? Ve haftalık en az bir tane uzun koşu yaptılar. Haftalık en az bir tane uzun koşu yaptılar. Recep Hoca biraz daha bilimsel çalışıyor. O yaşına göre verdiği performans bence gayet iyi. Biraz daha ya 3.04 maraton bitirmişliği var. Şimdi 60 küsur yaşındaki adam 3.04'te maratonu bitirebiliyor ise ya sen gencecik adamsın. Demek ki 3 saat, 3 saatin altı senin için normal. Sen hiç spor yapmayıp düzenli bir şekilde bu işi adını koymayıp yılda bir defa efendim nam olsun diye maratona gidersen maraton senin için zor gelir. Ya benim için de öyle. Ben zaten bir defa koştum. İlk defa koşabildim. Fakat bunu artık bir rutine bindireceğim. Söyledim yani Allah nasip ederse amacım o. İlk hedefim o. Yani sen eğer bu videoyu seyredip vücut geliştirme yapıyorsan bir kere koşuyu hiç eksik etmeyeceksin. En az 45 dakika 1 saat. Yani 45 dakika koşuyorsan koşunun bir niteliği olacak. Yani biraz zorlayacaksın. Kendini ileri atacaksın. Ha 60 dakika koşuyorsan da yeterli gelebilir. Vücutçular için konuşuyorum. Hem fazla yağlarını yakarsın, suyu atarsın. Yeni kas lifleri için yer açarsın. Kasların daha ince, daha konsantre, daha ağır kaldırabilir. Yani böyle atıyorum sen 75 kilo gibi gözükürsün ama 90 kilosun. Misal atıyorum yani. Anlatabildim mi? Seni daha konsantre bir hale getirir.
Her neyse, söylemek istediğim şu. Kullandığınız bütün supplementleri bırakın. Protein tozu, L-karnitin, BCA, glutamin, efendim ne varsa, ZMA, zart, zurt bir sürü şeyler. Bunları şimdi kullanmayacağız. Şu an bunlara ihtiyacımız yok. Yapacağınız şeyler için zaten gerek yok. Ben bakıyorum adama. Şimdi bak ben spor salonunda da gidiyorum. Adam işte efendim kaldırdığı ağırlık 80 kilo, 100 kilo. Tamam mı? Yani almadığı şey yok. Ulan zaten yani kaldırdığın ağırlık çok bir şey değil yani. Anlatabildim mi? Onu proteinsiz falan kaldırabilirsin. Düzenli çalışmıyorsun. Demek ki o çalışmanın tam bir adını koyamadın. Yapamadın. Yani düzene oturtmadığın için onu o şekilde iş yapıyorsun. Yoksa protein tozunu kullanarak zaten kaslarını kuvvetlendiriyorsun. Bu belli bir şey. Fakat protein tozu kullananlara şöyle bir ikazım olacak. Protein tozu zararlı muhabbetinden ziyade protein tozu ve peynir altı suyundan yapıldığı için bağırsaklarınızı yorar arkadaşlar. Yorar. Çok osurtur. <laughs> Adamı çok osurtur. Çok gaz yapar. Ama kuvvet de verir. Gerçekten kuvvetlenirsin. Yani böyle kaslarının böyle dolduğunu hissedersin. Ben onu ne zaman şey yapsam bir de nasıl diyeyim, whey proteini aldığın zaman özellikle erkeklerde, kadınlarda da oluyordur bu muhtemelen. Testosteron hormonunda yükseliş oluyor. Yani çünkü sen kaslanmaya başlıyorsun. Testosteron da seni kaslanmaya yönelik bir hormon olduğu için daha fazla çalışıyor. Daha iyi, daha kaliteli çalışıyor. Fakat whey proteini almadan bu işi yapabilirsin. Düzenli beslenerek. Daha böyle hatların daha düzgün çıkar. Yani şimdi mesela kuvvetlisindir ama tombul bir çocuğa benziyorsundur. Tamam mı? Yani onu istemiyorum. Michelin bebeği gibi fakat kuvvetli olmak istemiyoruz. Yani. Biraz daha böyle çizgiler belirlensin. Yani daha böyle gösteriş olsun. Şimdi tabii ben ağırlık çalışmadığım için bunlarla ilgili örnekleri size göstermiyorum. Ben öncelikle bu kısa videolarda size oturtmaya çalıştım. Yani kafanıza, bünyenize, günlük yapmanız rutinine oturtmaya çalıştığım şey her gün düzenli spor. Bir hafta içerisinde efendim ben 4 gün yapayım, bir gün dinleneyim, bir gün yapayım, bir gün dinleneyim. İşte ne bileyim haftada 2 gün dinleneyim, 3 gün dinleneyim. Hiçbir dinlenme yok. Hiçbir dinlenme yok. Yani nasıl söyleyeyim? Benim size anlattığım, yapmaya çalıştığım şey sürekli her gün spor yapacağız. Kana her gün o akış hızını vereceğiz. Kalbe her gün o belirli bir atım sayısının üzerine çıkaracağız ki vücut kendine gelsin. Böyle bir o günkü miskinliği, durgunluğu atsın. Zaten sen bunu belli bir şey geldiği zaman yorulma da hissetmeyeceksin. Ha, belli günler yorulacaksın. Mesela nedir? Ben koşu üzerinden anlatayım. Atıyorum. Şimdi bizde uzun koşu olmadığı için ben hiç yorulmuyorum. Cumartesi günü gittik diyelim ki 30 kilometre koştuk.
Bak o günün ertesinde tabii ki yorulacaksın. Ama bir 3 kilometre, bir 4 kilometre sırf o yorgunluğu kırmak için, pazartesiye daha hızlı toparlanmış olabilmek için bir koşu yapacaksın. Haliyle ne oluyor? Sen pazar günü de koşmuş oluyorsun. Bir spor yapmış oluyorsun. Yani dinlenme dediğiniz yani sere serpe yani bir gün yatayım işte istediğimi yiyeyim falan tarzı değil. İstediğini tabii yiyeceksin. Ha bir de ben bu arada diyet yapmıyorum, onu da söyleyeyim. Kilo vermeye başladım mı? Verdim. Çok değil. Ramazan dediğim gibi insanda kilo verme şeyini çok da hızlı şey yapmıyor. Çok aşırı kilo verenlerde ben yani ne bileyim çok sağlıklı değillerdir. Bir yerine bir sıkıntı vardır. Yani mesela 10 kilo 15 kilo verdim diyenleri duyuyorum ben. Ya arkadaş 10 kilo 15 kilo falan bir ayda verilecek bir şey değil yani. Mantıklı değil ya. Saçma. İnsanın yapısına, bünyesine çok kilolu olman lazım. Ben tabii adam 150 kilodur, 15 kilo verebilir o. <laughs> Ondan bahsediyorum. Böyle 80-100 kilo arasındaki insanlarda 10-15 kilo vermenin çok mantıklı olmadığını söylemeye çalışıyorum. Böyle şeylere ben çok inanmıyorum. Oruç olunca kafa duruyor ya. Söyleyeceklerimi unutuyorum. <laughs> Her neyse, şöyle söyleyeyim. Ramazan bittikten sonra ben şimdi bilerek zorlamıyorum. Ağırlık çalışmıyorum. Ağırlık çalışacağım dediğim de şu yani. Mekik, şınav, barfix, squat, burpee. Bu 5 tanesi bizim her gün koşu da dahil. Bak koşuyu bırakmıyoruz. Bunları koşunun üstüne yapıyoruz. Yani inşallah bunu size göstereceğim. Bugün koşumun 24. günüydü. Total koşumun, yani total sürekli koşumun 25. günüydü. İnşallah koşu alışkanlığını kazandığımı hissediyorum. Kazandım diye düşünüyorum. Çünkü zor gelmiyor. Eskiden buraya gelmek falan böyle of ya nasıl, kim gidecek, ne yapacak falan. Şimdi ya bugün bunu yapmalıyım, evet. Bugün işe gitmeliyim. Bugün işte 10 kilometrelik koşumu tamamlamalıyım. Yani bu bende artık bugün bu bir rutin oldu. Öyle hissediyorum. Ama tabii bunu zaman gösterecek. İnşallah şey olmuştur. Fakat koşunun üstüne yapacağımız ağırlıktan bakın söylüyorum. Etrafınızda koşmadan ağırlık çalışanlar varsa suplement kullanmadan onun hepsini geçeceksiniz. Hepsini. Ha, koşu ayrı bir şey. Koşunun mesafesini uzatmak, koşunun hızını arttırmak, işte süratte devamlılık, süratı artması falan, bunlar ayrı ayrı hepsi idman yapacağız. Bu bir zaman alacak. Tahminimce en aşağı bir 4-5 ayımı alır diye düşünüyorum. İkinci ayda güzel bir ciddi bir fark olacağını düşünüyorum. Tabii bilmediğim şey için de çok konuşmak istemiyorum ama hani bu ilk aydan oruç oruç yaptığım bu sporların bana verdiği güven. Eve gidiyorum mesela. Eskiden 10 kilometre 15 kilometre koştuktan sonra gerçekten ciddi bir yorgunluk hissederdim.
Oruç değilken bile, ki şu an oruç olduğum halde hiçbir yorgunluk hissetmiyorum. Akşam gidiyorum, yemeğimi yiyorum, işte suyumu içiyorum, tatlımı yiyorum. Yani yemekte sınırı yok. Bakın ben yemek yiyerek kilo veriyorum. Yani mucizevi bir şey falan değil. Ne diyeceksin? Zaten kilo vermek için matematik belli. Aldığın kalori, yaktığın kaloriden az olacak. Böylelikle kilo verirsin. Bunun başka hiçbir yolu yok. Matematiksel açıklaması bu. Size ne derlerse, hangi şekilde sunarlarsa sunsunlar bunu. Bu evrensel matematik kanununa uyacaklar. Başka bir yolu yok. Dediğim gibi ben herhangi bir diyet yapmıyorum. Ama midemin de küçüldüğünü hissediyorum. Bu oruçtan kaynaklı. Bir de ben uzun koşuları yaptıktan sonra direkt yemeğin başına oturduğum zaman yemek yemiyorum arkadaşlar. Bu herhalde pek çok kişide böyle oluyordur. Bu iyi güzel bir avantaj. Ne demişler? Bir lokma 40 adam attırır mıydı? <laughs> Yani o hesap. Yani ben hareketlenmemin arttığını ama yemem gereken miktarın azaldığını hissediyorum. Kaliteli yediğin zaman karbonhidratla besleneceksiniz özellikle. Bakın makarnayı, pirinci günlük yemeğinizden eksik etmeyin. Yani nasıl söyleyeyim, ekmek yerine pirinç pilavı ye arkadaş. Hatta basmati pirinç 10 numara 5 yıldız. Gerçekten çok etkisini görüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çok kaliteli bir pirinç. Biraz pahalı ama olsun. Normal pirinçten de alırsın aynı şey. Makarna her gün şeyinizde bulunsun, menünüzde bulunsun. Salata. Ondan sonra yemenizi tavsiye edeceğim. Kötü alışkanlıklarımdan bir tanesi benim mesela kola. Kola içmeyi bırakamadım. Tatlı yemeyi bırakmadım. Hatta ben kola içmiyorum, kola içmeye başladım. <laughs> Neden bilmiyorum ya. Ona rağmen kilo verdim. İyi bir şey. Şeyden sonra onlara falan düzenleme getireceğim. Şimdi Ramazan ayı diye ellemek istemiyorum. Yani iyice bünyeyi bozmak istemiyorum. Yalnız bacağımın bugün biraz daha düzelmiş olması moralimi yerine getirdi. O yüzden keyfim yerinde. Her neyse çok da uzatmayayım. Size Kocatepe'den selam olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.